Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turunda Portekiz ekibi Benfica'yı ağırlayacak. Jose Mourinho yönetimindeki Sarı Lacivertliler, rövanş karşılaşmasında avantajlı bir skor elde etmeyi hedefliyor. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda Fenerbahçe, Feyenoord'u eleyip play-off turuna kalmıştı. Öte yandan Fenerbahçe, bu turu da geçmesi halinde Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasına adını yazdıracak. Fenerbahçe Benfica maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turundaki Fenerbahçe Benfica maçı 20 Ağustos Çarşamba günü oynanacak. Chobani Stadında oynanacak ve saat 22.00'de başlayacak müsabakayı Alman hakem Daniel Siebert yönetecek. Siebert'in bu maçtaki yardımcılıklarını Jan Seidel ve Dominik Schaal üstelenecek. Maçın dördüncü hakemi olarak ise Daniel Schlager göreve yapacak. Fenerbahçe Benfica maçı TRT1'den canlı yayınlanacak, muhtemel 11'ler. Fenerbahçe, İrfan Can Eğribayat, Mert, Skriniar, Oosterwolde, Semedo, Fred, Amrabat, Brown, Szymanski, En-Nesyri, Duran. Benfica, Trubin, Dedic, Silva, Otamendi, Dahel, Aursnes, Rios, Barrenechea, Schjelderup, Ivanovic, Pavlidis. Fenerbahçe'nin UEFA kadrosu, Fenerbahçe'nin UEFA'ya bildirdiği Şampiyonlar Ligi kadrosunda Diego Carlos, Cengiz Ünder, Mert Hakan Yandaş ve Rodrigo Becao listede bulunmuyor. Sarı lacivertli takımın UEFA'ya bildirdiği liste şöyle: İrfan Can Eğribayat, Tarık Çetin, Dominik Livakovic, Çağlar Söyüncü, Alexander Djiku, Yiğit Efe Demir, Mert Müldür, Jayden Oosterwolde, Nelson Semedo, Milan Skriniar, Yusuf Akçiçek, İsmail Yüksek, Fred, İrfan Can Kahveci, Levent Mercan, Bartu Elmaz, Archie Brown, Sofyan Amrabat, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın, Talisca, Jhon Duran, Youssef En-Nesyri, Cenk Tosun. Fenerbahçe'de tek eksik, Şampiyonlar Ligi play-off turu ilk maçı öncesinde Fenerbahçe'de tek eksik bulunuyor. Sarı lacivertlilerde sakatlığı bulunan Cenk Tosun maç kadrosuna alınmayacak. Göztepe maçında kadroya dahil edilmeyen Mert Müldür ve Çağlar Söyüncü'nün ise takıma dönmesi bekleniyor.